Selam arkadaşlar. Bugünkü videoda ne yapıyoruz? Terk edilmiş bahçeye giriyoruz. Burada da aşağıda da esrarengiz olaylar oluyor. Eymen gel.
Geldim.
Bakın arkadaşlar, kemikler kendi kendine mi geliyor bilmiyorum. Burada arkadaşlar kemikler. Ben de bilmiyorum, bakın. Birisi mi bırakmış bilmiyorum. Eymen gel gezelim. Bak arkadaşlar, özellikle burası çok korkunç bir alan.
Allah, örümcek ağı var.
Örümcek ağı doğru. Bakın arkadaşlar.
Örümcek ağı var.
Çok korkunç bir yere benziyor.
Ay Harun korkma ya Harun. <laughs> Korkma.
Basma. Sakın basma. Şimdi arkadaşlar Eymen gel, basma. Basma, Eymen hiçbir basma. Eymen oradan biri geçti. Eymen koş, Eymen. Eymen orada birisi vardı. Eymen orada birisi vardı. Eymen orada birisi vardı. Arkadaşlar kameraman bizden önce koştu. Ve çok korkmuştum. Burayı kapatıyorum, bence kimse girmesin. Size böyle yaptık.
Arkada orada baba var.
Terk edilmiş bahçeydi. Şimdi sizleri çok seviyoruz. Kendinize bakın ve bay bay.